Efe bugün tatile gidiyorum tatile.
Abiş bensiz tatile mi gidiyorsun? Ayıp ediyorsun bak ha. Beni niye götürmüyorsun?
Efe senin burada yapman gereken önemli işler var.
Neymiş o işler? Benim hiçbir işim yok. Ben de tatile gelmek istiyorum ya.
Vallahi Naz'a bakman lazım.
Naz'a bakmam mı lazım? Ya of, ben onun bakıcısı mıyım?
Yani evet bugün, dün, yarın yani her an başına kötü bir şey gelebilir o kızın. O yüzden dikkatli ol.
Ya of ya. Of of.
Arabamı hazırla bekliyorum.
Ne yapayım, arabanı mı hazırlayayım?
Evet.
Ya sanki şoförü var, Allah Allah ya. Sen şimdi görürsün abiş, ben sana neler yapacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben tamircilik yaptım sanayide. Şimdi gideceğim arkadaşlar, abişimin arabasını bozacağım ve abişimin arabasını bozduğum için o benimle, yani benimle değil aslında, tatile gidemeyecek. <laughs> Şimdi arkadaşlar şöyle şuradan şu kabloyu şuna takarsak, heh, tamamdır. Arkadaşlar bekleyin şimdi. Bakayım gidiyor mu? Heh, gitmiyor. Azıcık çok yavaş gidiyor arkadaşlar. Bakın araba ilerlemiyor bile adam akıllı. Tamamdır. Hemen şimdi gideyim abişime bu olayı söyleyeyim. Abiş! Abiş! Abiş çabuk koş yetiş! Çabuk koş yetiş!
Hazırladın mı arabayı, neredesin?
Abiş bittik biz bittik.
Ne oldu?
Araba bozulmuş.
Lan nasıl araba bozulmuş? Ne yaptı arabaya?
Abiş hiçbir şey yapmadım işte. Bak yerinde hala gitmiyor.
Nasıl gitmiyor ya? Allah Allah. Nasıl gitmiyor?
Abi yeni almamış mıydın bu arabayı, nasıl bozdun ya? Demek ki çok hızlı kullandın, rotajını yapmadan hızlı kullanırsan araba böyle bozulabilir. Şimdi biz bunun 1-2 hafta
Ya Efe ben en son bindiğimde araba canavar gibi çalışıyordu.
artık çalışmıyormuş işte. Bak git bak bin. Şöyle açayım arkadaşlar kaputu da.
Lan, lan gitmiyor.
Ha, şöyle iyice şöyle. Abi işte dedim ya işte sana gitmiyor diye. Neyse. Gitmezsin tatile, bir şey olmaz.
Allah'ım ya. Ne yaptın bu arabaya Efe? Kesin var ya sen bir şey yaptın.
Abi ben kendi arabamı kullanıyorum. O yüzden yani sorun yok. Biliyorsun ki.
O zaman senin arabanı ödünç alayım ben.
Yok yok yok, öyle bir şey yok şimdi yani, öyle bir şey yok. Herkes kendi arabasını.
Ben tatile nasıl gideceğim?
Gitmeyeceksin. Araban yapılınca gidersin. <laughs>
Ah, of vallahi billahi. Sana arabayı emanet eden de hata.
Abi sen. Ben hiç arabanı sürmedim ki.
Sürmedin de ya bak dedim. Yani bir baktın nasıl baktıysan artık araba bozulmuş.
Abi işte daha çalıştırdım. Hafif gaz verdim, baktım. Diye ses çıktı. Olmadı yani. Bozulmuş.
Allah'ım ya. Vallahi billahi canım çok sıkıldı bak şu an.
Neyse sen git bir üstünü değiştir.
O kadar pise ya. Ben üstümü değiştireceğim. Gitmiyorum tatile matile. Vallahi canım sıkıldı ya.
Abi değiştirmişsin zaten hemen üstünü ya. Arkadaşlar abi şimdi biraz sinirlendi. Ama hak etti yani bunu. Bensiz tatile gidilir mi? Hiç kardeşini şu tatlı minna tatile almadan gidilir mi arkadaşlar? Yapılmaz. Ama abişim ne yaptı? Tek yiyen tek ölür. Değil mi abiş? Allah nereye gitti abişim ya? Abiş. Abiş.
He üstümü değiştirip geldim ya. Ne oldu?
Ha, abiş yani tek yiyen tek ölür.
Ne diyorsun Efe? Allah aşkına ne diyorsun?
Yani tek gidilmez. Abi senin boyun mu uzadı?
Allah peynir yedim.
Peynir mi yedin? Peynir yiyince boyun mu uzanıyor?
Evet, kalsiyum.
Yemin et.
Yani çoğu kişinin uzatır.
Abi harbiden sen boyun uzamış bak, sen bu kadar uzun değildin. Allah Allah. Arkadaşlar garip oldu biraz.
Bak döşüme, bak döşüme. Nasıl ama?
<laughs> Ne?
Bak döşüme, bak döşüme.
Bak şuna, bak şuna, bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar ya. Abi bu kediyle biz bir anlaşamadık ya. Bu kediyi ben hiç sevmiyorum.
Ya kedimi niye bak sevmediğin için zaten ısırıyor. O hayvanlar anlar.
Tamam. Tamam ben o zaman seveyim bir. Sari, vidi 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 vidi, vidi vidi vidi, iyi misin minik fare? Ne oldu?
Yok yok bir şey yok. <laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
Nasıl bir şey yok?
<laughs> Bir şey yok. Şaka yapıyor ya oyun olsun diye.
Ya ne bu, köpek mi şaka şaka oyun oynuyor, kovalıyor mu oluyor? Bu ısırıyor.
Ya ısırmıyor aslında, yalıyor, sen ısırıyor zannedip korkuyorsun.
Ya he he, hiç kedi öyle yalar mı?
Bu başka kedi. Normal kedi değil bu.
Nasıl baş kedi?
Bunu biz ta nerelerden getirdik.
Nerelerden getirdik?
Güney Amerika.
Güney Amerika mı? Aa, bu yabancı mı?
He. Evet.
What is your name? Cevap vermiyor.
E vermez tabii, kediler konuşur mu?
Ha doğru ama yabancı ya, bir İngilizce onun ismini sorayım dedim. <laughs>
Neyse Efe. Ben o zaman başka yere gidiyorum. İşim var zaten.
Nereye gidiyorsun abi?
Madem tatili yapamadık işe gidelim.
İyi gidersen git. Tatilini de yapamadın.
Bir arkadaşıma söz vermiştim ona yardım edeceğim diye.
Oh. Ha, iyi tamam. Tamam abi.
Hadi, hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz abi. Arkadaşlar bu Naz'la Bebek Umut'un ne işi var? Ulan Bebek Umut sen benim düşmanımsın. Benim arkadaşımın yanına nasıl gidersin? Naz?
Efe, hoş geldin.
Hoş bulduk da hasta hiç hoş bulmadım. Bu maymunla ne işin var senin?
Niye?
Efe doğru konuş.
Maymun mu? Düzgün konuşsana.
Ben seni döverim ha. Oğlum sen kimi dövüyorsun? Senin işin var ya burada pataklarım ha. Benim canımı sıkma. Sen benim canımı sıkma asıl. Artistlik yapma. Şehirdeki bütün kızları sen mi alacaksın ha? Oğlum bak doğru konuş. Naz benim arkadaşım. Sen de benim arkadaşlarımla konuşamazsın. Duydun mu? Yo konuşurum. Naz'la istediğim gibi konuşurum. Tanıştık bile biz. Konuşmamda hiçbir sorun yok yani. Bak buradan bir dakika içinde gitmezsen sana hayatın boyunca yaşayamadığın şeyler yaşatırım. Duydun mu? Neyse.
Bir sakin olun.
Şimdilik gidiyorum. Neyse görüşürüz Nazcığım. Kendine iyi bak.
Görüşürüz. Sen de.
Ya ne görüşürüz görüşürüz diyorsun maymuna Naz?
Ne diyorsun Efe? Sana ne benim arkadaşlıklarımdan?
Nasıl sana ne? Naz o çocuk benim düşmanım diyorum sana. Sen benim düşmanlarımla arkadaş mı olacaksın?
İyi de ben nereden bileyim senin düşmanın olduğunu? Kibarlık yapmış, tanışmaya gelmiş. Bana bir zararı yok.
Ya sana bir zarar olmasının önemi yok ki. Senin düşmanınla ben konuşmazdım.
Ama bana bir zarar olmadı ki, niye konuşmayayım? Bana bir şey yapmadı.
Tamam Naz, o zaman ondan sonra bununla konuşursun. Benle konuşmazsın, tamam mı?
Ya sen neyin atarını yapıyorsun bana ya? Sen karışamazsın benim arkadaşıma. İstediğimde arkadaş olurum.
Tamam, benimle arkadaş olamazsın o zaman bundan sonra. Hadi görüşürüz.
Allah Allah. Çok da meraklıydım. Bay bay.
Bana çok da meraklıyım diyor. Aa, lan bebek Umut. Bittin oğlum sen. Seni fena döveceğim. Arkadaşlar ya, Naz'ın yaptığı çok yanlış. Ben onun düşmanlarıyla arkadaşlık kurmazdım. Gelmiş benim düşmanlarımla arkadaşlık kuruyor. Gelmiş bir de diyor ki sen benim arkadaşlıklarıma karışamazsın. Karışmak isteyen kim? Sadece onunla konuşmaması lazımdı. Of ya. Lan çok sinirlendim o şimdi var ya. Harbi çok sinirlendim. Okulda neredeyse kimse yok. Neyse. Gidelim de okulda oturalım. Mustafa öğretmen de birazdan gelir herhalde. Oh! Of!
Efe'ye bak ya, gelmiş bana atar yapıyor. Ben nereden bileyim çocuğun onun düşmanı olduğunu? Düzgünce söylese, benden rica etse lütfen konuşma bu benim düşmanım diye. Sanki yok konuşacağım diyeceğim. Allah Allah. Gelmiş benimle bağırıyor. Saçma sapan konuşuyor. Benim de kalbim var. Kırılıyorum yani arkadaşlar. Yoksa ben onun niye düşmanıyla konuşayım? O öyle yaptığı için ben de inadına konuştum. Neyse, okul vakti de gelmiş. Çantamı alayım da gidelim. Allah, geç kalmışız ya. Hemen gitmem lazım. Saçımı da toplayamadım. Of.
Evet çocuklar, Naz nerede? Birisi eksik sanırım, Naz eksik.
Hocam geldim geldim.
Evet.
Çok affedersiniz ya. Sabah sabah bir böcekle uğraştım da geç kaldım.
Böcek mi? Ne böceği kızım?
Hocam vallahi mavi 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 bir böcek vardı.
Ya sen bana böcek mi diyorsun Naz?
Ben senden konuşmuyorum.
Ben de seninle konuşmuyorum asıl, tamam mı?
Uzaklaş o zaman, yürü.
Lan bak Allah! Yeter artık ha! Mustafa öğretmenim, ben dersten çıkmak istiyorum.
Çıkamazsın Efe. Naz, çocuğu böyle sinirlendirme. Sonra biz uğraşırız kızım.
Tamam hocam, ben dersi dinliyorum.
Allah'ın şempanze maymununa bak. Bir de gelmiş beni taklit ediyor. Ah, çok sinirlendim. Ulan oğlum seni bitireceğim ha. Bekle oğlum sen. Bebek Umut musun nesin? Yiyorsa bitir lan. Yiyorsa bitir. Artist maymun. Kıza bir daha maymun dersen seni döverim. Lan oğlum bak şimdi beni kim tutacak? Seni döveceğim, az kaldı.
Efe, sakin ol evladım. Git müdürün odasına. Çabuk.
Of! Ulan var ya, yemin ederim buraya sakinleşmem için bir de beni gönderiyor. Müdür de yok zaten. Of! Gelmiş bana yok Efe seni döverim. Sen kimi dövüyorsun maymun kılıklı ha? Beni dövecekmiş. Minik bebek Umutmuşmuşmuş. Oh, çok sinirlendim arkadaşlar ya. Onu bugün okul çıkışında döveceğim. Bitti o, bitti.
Öğretmenim öğretmenim. Umut'un yanına geçebilir miyim?
Buyur kızım.
Lütfen.
Umut'un yanına mı geçmek istiyorsun? Neden?
Evet.
Onun dersleri iyi de bir şey soracaktım.
İyi. Al sıranı geç kızım. Ama sakın yaramazlık ve konuşma yapmayın ders sırasında, tamam mı?
Tamam hocam, hiç konuşmayacağız.
İyi hadi sana güveniyorum evladım. Hadi git sıranı taşı.
Teşekkürler.
Nazcığım hoş geldin ya.
Umut, hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Efe ile konuşmuyorsun artık sanırım.
Boş ver onu ya. Salağın teki. Allah'ım sinir etti ya sabah sabah.
Ya. Evet biraz.
Senin onunla ne derdin var?
Boş ver ya. Bana işte kızıp duruyor. Kendi kendine bir şey zannediyor kendine. O şehrin sahibi diye hava atıyor. Ezik. Dayak yemekten de korkuyor benden.
Bana da kızıp duruyor. Ama ezik de değil yani, öyle konuşma.
Aa, iyi tamam o zaman öyle konuşmam.
Tamam.
Efe! Evladım gir içeri hadi.
Of Allah'ım yarabbim ya. Neyse arkadaşlar gidelim. Allah Naz nereye gitmiş arkadaşlar? Sanırım sınıftan çıkmış. Of keşke gitmeseydi. Özür mü dilesem acaba? Lan sırası burada değil miydi onun ya? Allah. <gasps> Naz. <gasps> Lan bunu hiç unutmayacağım. Hiç unutmayacağım bu yapılanı var ya. Mustafa öğretmenim geldim.
Ne oldu Efe? Bir kızardın.
Arkadaşlar hiç muhatap olmayacağım Nazlı. Gerek yok.
Efeciğim evladım çık tahtaya, sana birkaç soru soracağım.
Tamamdır Mustafa öğretmenim, çıkıyorum. Sorun yok yani.
Efe, şimdi 5 kere 7,
35
6 kere 6,
36
8 kere 2.
16.
Aferin benim öğrencime ya. Nasıl da biliyor bunları ya. Helal helal.
İyi. Tamam, teşekkür ederim Mustafa öğretmenim. O zaman ben sırama geçebilir miyim?
Hocam, hocam, eline yazmış oradan bakıyor.
Buyur kızım. Bakayım Efe eline.
Alın Mustafa öğretmenim.
Hani Naz bir şey yazmamış çocuk eline. Niye yalan söylüyorsun, iftira atıyorsun?
Pardon, ben yanlış görmüşüm.
Bir daha öğrencime iftira atma. Çok ayıp Naz. Hiç yakıştıramadım.
Tamam hocam.
Neyse Mustafa öğretmenim, sorun yok. Biz bunlara alışırız. Hemen şöyle geçeyim arkadaşlar.
Biz bunlara alışırız. Hmm.
Bir de bak gelmiş bana oradan konuşuyor. Neyse hiç muhatap olmayacağım arkadaşlar. Her şeyi yapacaktı ama o oturmayı yanına yapmayacaktı.
Evet çocuklar. Son dersini de çaldı. Artık evlerinize gidebilirsiniz.
Sağ olun Mustafa öğretmenim.
Hadi Umut, gidelim.
Aa, siz gidin. O Umut'u döveyim de aklı başına gelsin şimdi çıkışta. Böyle şurada bekleyeyim arkadaşlar. Çıktığı gibi saldıracağım ona. Ah, ah.
Umut ya sen Efe'ye ne yaptın da bu kadar sevmiyor seni?
Ya bir şey yapmadım, ne yapacağım ya? Maymunun teki zaten benden korkuyor. Sen yani ben senden hoşlanıyorum diye benden korkuyor sanırım. <laughs> Haha.
Sen benden mi hoşlanıyorsun?
Evet senden hoşlanıyorum. Sevgili olalım mı?
İyi de daha yeni tanıştık yani. Nasıl aşık olabilirsin bana?
Aşık olmadım ki, hoşlanıyorum dedim. Allah Allah, ne olacak ki yani? Sen hoşlanmıyor musun?
Yo, ben seni arkadaş olarak görüyorum. Ne hoşlanması?
Arkadaş olarak mı görüyorsun? Yani benden hoşlanmıyor musun?
Hayır.
Demek ben senden korkuyorum ha Umut. Allah. Evet oğlum korkuyorsun, seni döveceğim diye. Altı ne diyorsun korkudan? Ha, gel lan buraya şimdi seni var ya paramparça edeceğim. Konuşma lan.
Efe dur.
Ha? Sen de bundan sonra bir daha gözüme gözükme.
Ne yaptın?
Gidiyorum arkadaşlar.
Efe.
Ne Efe ya, yürü git, konuşma benimle. Gidip bir de onunla oturuyor. Düşmanımla oturmak düşmanım sayılır yani. Çok ayıp etti arkadaşlar Naz. Çok ayıp etti. Bir daha onunla konuşmayacağım. Çok ayıp etti gerçekten de yani. Hemen gideyim şöyle evime. <laughs> Vallahi çok sinirlerim bozuldu arkadaşlar ya. Herkes üstüme geliyor.
Ya arkadaşlar biraz abarttım mı acaba inat etmeyi ya? Üzüldüm şu an. O Umut da ne kadar salakmış ya. Daha bir gün tanıştık, bana çıkma teklifi ediyor. Allah Allah. Harbiden maymun Efe'nin dediği gibi ya. Neyse ya, özür mü dilesem acaba? Pasta yapayım da götürüp özür dileyeyim bari.
Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoyu unutmayın. Ortadan kaybetmeyin. Sağ ve soldan çıkan videoyu tıklayın tıklayın. Hepinizi çok seviyorum. Hala görüşmek üzere ve bay bay.